Hepsi tamam değil mi?
Buğra, bir gün de kamera eğitimi mi versek şu kanalda? Hazır eğitim veriyoruz. Biliyor musun kameraya dair her şeyi?
Her şeyi biliyorum hocam.
Nereye biliyorsun? Uydurma. <laughs> Yalan söylüyor arkadaşlar.
Her şeyi biliyorum diyen esasında hiçbir şey bilmiyordur.
Her şeyi biliyorum diyen esasında hiçbir şey bilmiyordur. Bu arada bu tarz bir konuşmanın üzerine kimin analizini yapıyoruz? Tabii ki Selçuk Yöntem'in incelemesini yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Aslında ben bu diksiyon incelemelerini yaparken en çok izlenen videoların hatalı konuşan kişilerin olduğunu gördüm. Mesela Şeyma Subaşı'nın incelemesini yaptım. 2 milyon izlendi. Ama ben bu tarz örnek olan konuşmaları anlatmayı daha çok sevdiğimi fark ettim ve son birkaç zamandır kendini çok iyi ifade eden kişilerin incelemesini yapıyorum. Mesela Ece Üner, Nazlı Çelik, Özgür Demirtaş ve şimdi de Selçuk Yöntem. Dilerseniz son zamanlarda yaptığı bir konuşmasını dinleyelim. Ardından çok öncelerden yaptığı bir konuşmayı dinleyip ses tonundaki o muazzam değişmeyi hep birlikte kıyaslayalım efendim. Yani biriniz de desenize şu vadiden de bir sahne koyarız.
Hocam vadiden de bir sahne koymaz mıyız? Çünkü kendisi bizim için şeftir. Yani o zamanlar çok şey öğrendik ondan aslan hakkıyla.
Neyi koyacaksın? Koy gelsin şefimizden. Bu arada çok TRT spikeri edasıyla sunmuyor muyum Buğra'cığım bugün? Buğra yine telefonuyla oynuyor arkadaşlar.
İngilizce kullanmaktan telefon, bilgisayarı kullanmamalıyız belki de hocam. Kusura bakmayın.
Belki de bilgisayarınızı Türkçe yapmalısınız.
Evet. Hocam siz İngilizceyi hayatınızda nerelerde kullanıyorsunuz?
Ben İngilizceyi hayatımda genellikle diyalog kurarken yabancılarla kullanıyorum. Onun dışında günlük hayatımda. <laughs> Ne gülüyorsun Buğra? Ne gülüyorsun kardeşim?
Her insan ömründe birkaç hayat yaşar. Bilhassa bizim gibiler.
Bir kabus gördüm. Annem, babam, Elif. Hepsi diri diri gömülmüştü. Söylesene onların ne günahı vardı?
Ne onlar günahkardı ne de sen.
Öyleyse neden ben?
Sevmek konusunda özel bir yeteneğin olduğu için. Değişmez kural.
Teşkilata alındığın ilk gün sana ne söylediğimi hatırlıyor musun? Ne söyledim? Diyaframı 1.8 al dedim. Arka uçsun biraz kardeşim. Perde olduğunu herkes anlıyor. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Selçuk Yöntem'in konuşmasıyla analizimize başlıyoruz.
Sonra bu dizi serüveni başlayınca bu benim için
Şimdi bu ses belli bir seviyeden sonra o kadar kalınlaşmış ki neredeyse duyulamayacak bir aralığa doğru gidiyor arkadaşlar. O kadar tok ki. Bunu neden söylüyorum bu kadar değiştiğini? Eski konuşmasını dinleyince anlayacaksınız aradaki farkı. Biraz konuşması üzerinde konuşalım. Ardından ses tonundan bahsedeceğim.
Gerçek anlamda 96 yıllarında oldu ama biz siyah beyaz televizyon TRT
Tabii bir duayenin diksiyonunu incelemek bana düşmez. Burada sadece Selçuk Yöntem'in konuşması hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Tüm harfleri tertemiz çıkıyor arkadaşlar. Bunu söylemeye bile gerek yok ama muazzam ve vücut dilini de oyuncu olduğu için harika kullanıyor ve normal konuşmasına da artık neredeyse oyunculuğu sirayet etmiş. Etkilenmemeniz mümkün değil. Onu dinlerken, ona bakarken. Biraz daha dinleyelim.
döneminde de bir Atlı Karınca diye program yapmıştık. O zaman da bir tanınma duygusunu almıştık. Zuhal, Levent, ben, Rüçhan dördümüz Ali Veli 49 50 diye bir şey yapmıştık. Çok çocuklara tiyatro öğretmeye çalışıyorduk.
Buğra, tanınma duygusu demişken bir gün yolda giderken biri sana seslense, "Aa sen Diksiyon TV'deki Buğra değil misin? Sesinden tanıdım" dese ne yaparsın?
Fotoğraf çekiliyor.
Sen onunla fotoğraf çekinirsin çünkü seni ilk defa biri tanıdığı için. Evet. Arkadaşlar Buğra'yla sakın ha. Sakın ha Buğra'yı görürseniz selam dahi vermeyin. Devam ediyorum.
Fakat medya genişlemeye başlayınca işte bir gün benim oynadığım dizi yayınlandı.
Ne kadar güzel uzatıyor bak. Benim işte o yüzden Selçuk Yöntem bence.
Hocam o tonla konuşabiliyor musunuz? Biraz onun gibi yapsanız.
Ve ben o tonda nasıl konuşayım mesela? Biraz daha böyle konuşursam <clears throat> boğazım <laughs> çok acıyabilir ama gerçekten yok, bu direkt bas.
Bas bariton mu deniyor hocam Selçuk Yöntem'in sesi? Bu bas.
Bariton, benimki biraz bariton. Hafif inceye doğru gidiyor, oradan geri kalına geliyormuş gibi düşün.
Haluk Bilginer?
Haluk Bilginer'in teknik olarak bilmiyorum.
Teknik olarak bu yana.
Bilmiyorum. Ama herhalde şu an bir de kulağıma gelmedi. Bas diyebiliriz. Ona da bas bariton diyebiliriz. Ama Selçuk Yöntem tamamen bas. Şuna bak.
Ertesi gün ben sinemaya gittim. Birkaç kişi bana bakıyor. Ben sinirlendim.
Ben sinirlendim. Mükemmel.
Evet, gerçekten şahane.
Şimdi bu ses tonuna ulaşmadan önceki yıllar yıllar önce TRT'de yaptığı bir konuşma var, onu dinleteceğim size.
Bugün Gazi İlkokulu'nun Türkçe dersinde
Bugün Gazi İlkokulu'nun ne kadar güzel.
314 Burak, "Ben Uslu Bir Öğrenciyim" adlı bir şiir okumuş, öğretmeninden aferin almıştı. Dersten
Şimdi hemen yeni konuşmasını dinleyelim.
Ne bakıyorsunuz dedim yani.
Ses ne kadar değişmiş.
Yaşla da o zaman biraz.
Yaşla doğrudan orantılı bence. O yüzden efendim benim sesim neden kalınlaşmıyor diyenler, biraz zamana ihtiyacınız var. Kendinize zaman tanıyın. Selçuk Yöntem gibi konuşabilmek içinse Türkçenize dikkat ettiğiniz gibi nasıl konuştuğunuza da lütfen dikkat edin. Artikülasyonunuza, dudak tembelliğinize ve vücut dilinize de hadi Selçuk Yöntem gibi olmak istiyorsanız dikkat edin. Ama ses tonunuz için lütfen bekleyin. Elbette bunun ameliyatları var ama Çok rahatsız etmiyorsa sizi bu yöntemlere başvurmanıza gerek yok. Ses tonunuz sizin enstrümanınızdır. Bunu nasıl çaldığınız mühim olan. Bu arada Buğra Özgür Hoca bizi paylaşmış, haberin var mı?
Aa, evet hocam, ben de onu yeni gördüm, yeni duydum.
Ama altına biri yorum yazmış. Demiş ki hocam bakmayın siz Mennan Bey'e, onun da diksiyonu çok iyi değil. Sürekli videosundaki araları kısaltıyor, nefesleri, yaptığı hataları duymuyoruz demiş. Ne düşünüyorsun?
Yok, montajı ben yaptığım için söylüyorum. Arada hata olduğu için değil, esleri siliyorum sadece. Yoksa
Senden ricam bu videonun bazı yerlerinde bırak. Bizi yanlış tanımasınlar Buğra. Bak sana bıraktık.
Hocam bir yorum daha vardı. Onu da yeri gelmişken açıklama ihtiyacı hissettik.
Evet hocam.
Sizden alırsak açıklamayı. Bu kadar Türkçe, Özgür Hoca'nın videosunda oluyor bu yine. Bu kadar Türkçe'ye önem verdiğini söyleyen bir kişi trendler kelimesinde İngilizce bir kelime kullanıyor. Bıraksın bu işi demiş hocam.
Öyle mi demiş?
Evet.
<laughs> sektörü bırakın hocam.
Arkadaşlar trende gireyim bırakacağım zaten. O yüzden trende girdikten sonra yollar sizin olacak. İsteyen gelsin anlatsın, koltuk boşalacak. Efendim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki hafta yeni videoda burada olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.